Kanalıma hoş geldiniz. 6. ayını doldurmuş ve doktor kontrolünde ek gıdaya başlayan bebişlerimiz için bugünkü tarifim yoğurt çorbası. 3-4 halka patates ve bir tatlı kaşığı pirincimizi suda haşlayalım. Sonrasında ev yoğurdu ilave edelim 2-3 kaşık kadar ve karıştıralım ocakta. Kaynadıktan sonra alalım ocaktan ve zeytinyağı ilave edelim tatlı kaşığına. Artık yoğurt çorbamız hazır. Bebişimize verebiliriz. İlk yediği için yoğurt çorbasını böyle bir tepki verdi. Benim bebişim. Tüm bebişlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.